Merhaba, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir koleksiyon videosu çekeceğim. Benim birkaç tane koleksiyonum var. Anahtar koleksiyonu, şap bardağı koleksiyonu ve bunlardan bir tanesi de defter koleksiyonu. Biliyorum uzun süredir video çekemiyorum. Teknik aksaklıklarımdan dolayı bilgisayarım çöktü, fotoğraf makinemle ilgili problemlerim oldu, ışıklarımla ilgili hala bir problemim var ama yavaş yavaş çözüyorum diye düşünüyorum. Neyse, bütün defterlerimi buraya koydum. Kullandıklarım, kullanmaya kıyamadıklarım, hepsini buraya getirdim. Küçükten büyüğe doğru da dizdim. Kırtasiye ile ilgili her şeyi gerçekten çok seviyorum. Biraz enteresan olabilir dedim. Çok izleneceğini düşündüğüm bir video değil ama gerçekten ben kimsede böyle bir şey görmedim. Ve olsaydı gerçekten çok hoşuma giderdi ve direkt izlerdim. O yüzden dilerseniz geçelim bunlara. Öncelikle böyle ufaklıklardan başlayacağım. Bir tanesinin üzerine böyle BFF yazıyor. Best Friend Forever, yani en iyi arkadaşlar sonsuza kadar. Bunu Amerika'dan gelirken iki tane arkadaşımı almıştım kendimle birlikte. Bunlar post-it şeklinde. Bunları defter aralarına falan yapıştırıyorum. Aslında tam bir defter sayılmaz. Daha sonrasında böyle küçük bir defter var. Üzerine Love is 1 artı 1 eşittir 1 yazıyor. Böyle küçük notlar alabileceğim bir defter. Üzerine kocaman Love yazısı var. Hepsinin içi de farklı. Ben gayet seviyorum bunu. Severek almıştım. Devam ediyorum. Daha sonrasında bu defterim var. Bu ikisini bir alışveriş favoriler videomda göstermiştim. Çünkü bu defteri gerçekten çok sık kullanıyorum bu ara. Şunu. İçinden tel toka çıktı. Bu iki defteri seviyorum. Bunlar benim ufak tefek notlar aldım. Hemen o anda çantamdan çıkartıp kullanmayı sevdiğim defterler. Şu anda bunu kullanıyorum. Bitince buna geçeceğim. Böyle küçük bir defterim daha var. Üzerine It only takes a second to have a great idea. İyi bir fikir bulmak için bir saniye bile yeterli diyor burada. Gibi bir şey diyor yani. Bir saniye alır diyor. Boş bir defter böyle. Bu da ufak tefek notlar almak için ideal. Sonrasında benim hediye hazırlarken kullanmayı sevdiğim şöyle bir defterim var. Bunların burada 3 tane cırt cırtı var ve ayrı ayrı bunları sayfa olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu bayağı önce almıştım. Nerede aldığımı bile hatırlamıyorum. Bu arada defterlerden bu üçünü D&R'dan aldım. Bu ikisini aynı yerden almıştım ama hatırlamıyorum. Bursa'da Koru Park'taki kırtasiyeden almıştım sanırım bu ikisini. Şimdi küçük boylarla devam ediyorum. Daha doğrusu orta boylar mı diyeyim bunlar artık. Orta boylar diyeyim. Bir tane geçenlerde bir kırtasiyeye girip aldığım bir tane üzerine Paris'li bir tane ufak bir defterim var bu şekilde. Çizgili bir defter. Daha hiç kullanmadım bunu. Bu benim kişi notlarını aldığım defterim. <clears throat> Bunu ben iş yerindeyken kullanıyordum. İçinde önemli, benim iletişimde kalmam gereken önemli kişilerin isimleri ve numaraları yazıyor bu defterde. Gerçi birçoğu boş ama bunu gitgide yani yıllar geçtikçe doldurabileceğim bir defter olmasını istediğim için böyle sert kapaklı bir defter aldım. Üzerine de sticker yapıştırdım ki neden olmasın, çünkü 24 yaşında değilim ben. 3 yaşındayım, hala sticker yapıştırıyorum Hello Kitty'li. Hello Kitty'yi de sevmem ayrıca. 2 sene önce gittiğim defileden hediye olarak verilen bu iki defter var. <coughs> Bu defteri bitirdim. Çok Gerçi bu defteri bitirdim. Çok uzun süre kullandım. Günlük notlarımı aldım defterde. Bu diğer ikini de üstünden sayfalar kopara kopara bitirdim. Az kaldı. Sürekli beyaz sayfa olduğu için sürekli koparıyorum bunları. Devam ediyorum. Açmaya kıyamadım bir defterim. Alışveriş videomda bahsetmiştim bundan. Star Wars'un lisanslı ürünleri geldiği zaman BİM'den almıştım bunu. Açmaya bile kıyamadım. O derece seviyorum. Böyle bir defter. Markafoni'nin yine bir defilede verdiği böyle iki tane defter var. I don't do fashion, I'm a fashion, Coco Chanel. Coco Chanel'in bir sözü var üzerinde. Bu defter gayet sevimli defterler ama kadife olduğu için ve benim elimde de bir kedi olduğu için çok tüy tutuyor. Bu defteri çok seviyorum. Bu defterin içinde böyle renkli renkli sayfalar var. Düz sayfalar. Bunları böyle ve bu defteri kopartmak gerçekten çok kolay. Bir not alıp birine vermem gerektiği zaman falan genel olarak bunu kullanıyorum. Ve bunu da bayağı uzun süre yazdım ben ki göründüğün şu anda yarısı kadar. İçinden not çıktı bakalım. <laughs> Notlar. Siz de böyle eski defterlerinizi açıp okumayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum, böyle bir şey geliyor. Mesela 28.11.2014, bir seneden fazla olmuş falan böyle. Yazdıklarım var, ne bileyim anılar. Yazmak çok güzel bir şey ve dönüp dönüp onları okumayı çok seviyorum gerçekten. Bu da böyle bir defterdi. Sketch ve kahve yazan bir defterim var böyle. Bunu da ben koparta koparta bitirdim. Çünkü bu bir sketch defteri aslında ama hediyelerin üzerine not yazarken gayet güzel oluyor. O yüzden ben bunu almıştım ve bütün verdiğim hediyeleri neredeyse çok uzun süre bunu kullanmıştım ki bu böyle bir şeydi. Yarısından çoğunu kullanmıştım. Düz bir defter bu şekilde. Çok severek almıştım. Bunu nerede almıştım? Nerede almıştım? Nerede almıştım? Nerede almıştım? Nerede almıştım? Aa, bunu çok bilindik bir yerden almıştım. D&R'dan almadım bunu. D&R'dan mı aldım yoksa? Nerede aldım ben seni? Nerede aldığımı hatırlamıyorum bunu açıkçası. Bu da çok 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 eski bir defter. Bayağı eski bir defter. Üzerinde bir tane postkart var. Çok sevdiğim bir bloggerdan gelen. Bunda böyle yine günlük notlar, eski ders notlarım bile var içerisinde, o derece eski. Bunlar gayet eski bir defter. Üzerinde Paris amblemi var. Daha sonrasında iş defterime devam edeyim. Bu benim iş defterim. Buna işle ilgili bütün notlarımı alıyorum. Yani bu bayağı karışık bir defter. Bitmek üzere hatta. En sevdiklerimi sona mı saklasam acaba? Bu benim eski günlüğüm. Bunu Amerika'dan almıştım. Ben bu Amerika'daki işte lise dizilerinde de olan defterlerden şeyi böyle, bu böyle ayrılmak üzere. Şuradan koptu sayılır yani. Arkadan göstereyim, yazı var orada. Böyle koptu sayılır. Bu benim günlüğümdü. Ben bunu bitirmek üzereydim. Çok az kalmıştı ve bu şekilde koptu. Çok seviyordum bu defteri ama şanslıyım ki düşünüp bir tane daha almıştım. Bunu Amerika'dan 1 dolara almıştım bu arada. Seviyorum bu defteri. Bu aralar en sık kullandığım defterlerden bir tanesi de bu. Ne seviyorsan onu yap, ne yapıyorsan onu sev yazıyor. Bu defteri günlük notlarım olarak bu ara çok sık kullanıyorum ama evdeki günlük notlarım olarak kullanıyorum. Aklıma bir şey gelden pıt buna yazıyorum. Başucumda duruyor bu, o yüzden bayağı güzel, tatlış benim canım defterim.
Tatlı bir defter ama ya. Bunu D&R'dan almıştım. Alışveriş videomda vardı zaten. Şu defter. <laughs> Bu defter. Buna daha yazmadım. Yazmaya kıyamadım. Bunu ben Ikea'dan almıştım. Böyle pembiş tatlış bir defter. Saman kağıdı böyle bükülebiliyor falan. Şu ayrıntıyı seviyorum ben. Böyle defterler daha bir toplu duruyor. Daha bir bir arada duruyor. Bunu Ikea'dan almıştım. Çok severek de kullanacağımı düşünüyorum. Daha kıyamadıklarım arasında bu. Böyle bir defter var. Aslında ben böyle markaların ya da böyle hediye gelen defterleri çok sevmem ama bu Anadolu Hayat'ın, emekliliğin defteri. Üzerinde böyle bir ağaç var. Çok hoşuma gitmişti benim. Bu şekilde düz bir defter, hani ajanda gibi de değil. Ajanda gibi olsa zaten kullanmazdım. Çünkü ben muhtemelen onu kullanana kadar o yıl geçer yani. Evde benim kullanılmamış bir sürü ajandam var 2012'den 2013'ten kalan. Bu bayağı sevmiştim bunu. Daha kullanmadım. Böyle daha ileriki zamanlarda biraz daha böyle büyük, kendimi büyük hissettiğim zamanlarda kullanırım diye düşünüyorum. Bu da böyle. Bu defter var. Ben üniversite sonunda Cafe P'de garson olarak çalıştım. Üniversite hayatımda yaptığım en mantıklı şey bence kesinlikle gidip bir yerde çalışmak oldu. Aslında üniversite hayatıyla ilgili yaptığım, pişman olduğum birçok şey var ama Cafe P kesinlikle onlardan biri değil. Cafe P'de çok mutluydum ben. Garsonluk yaparken 12 saat ayakta duruyorduk ama yine de çok mutluydum yani. Cafe P, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim size. Bununla ilgili bir video çekebilirim. Üniversite hayatımda yaptığım, pişman olduğum şeyler, keşke yapmasaydım, iyi ki yapmışım dediğim şeyler var aslında. Onları aşağı yorum olarak bırakırsanız böyle bir video ister misiniz bilmiyorum. Yani defter videosu birkaç kişi istemişti aslında ama böyle bir video isterseniz anlatabilirim. Burada Cafe P'deki işte notlar var. Bir gazete çıkartacaktık. Onunla ilgili notlar falan var bu defterde. Anısı olduğu için saklıyorum. Çok yani güzel. Aslında çok kötü olan çok güzel bir zamanı hatırlatıyor bana. O yüzden bu defteri saklıyorum. Hepimizin D&R'da görmeye alışık olduğu bu defterler artık yani şey oldu böyle. Ök geldi. Bu defteri ben çok yani ilk çıktığı zamanlar almıştım. Tarih yazmışımdır ben buna kesin. Bakayım. 2013, 11 Mayıs 2013'te yazmışım ben ilk buna. Ben bu defteri bitirdim. Bu benim günlüğümdü. Bu defter bitti. Üstünde şey yazıyor. Yazıyorum çünkü söyleyecek çok şeyim var. Tam bir beni anlatan bir şey. Bu benim okul defterimdi bir süre. Sonra başka defterler de oldu. Bu defter de bitmek üzere. Çok az vardı içinde. Mola verdim bu deftere diyeyim. Hani daha sonra tekrar devam edebilirim bilmiyorum. Bu da bir önceki küçük olan defterin büyüğü. Bir tane Paris Je t'aime filminin defteri var bu şekilde. Ben bu defteri kullanamıyorum çünkü bu defteri ters basmışlar. O yüzden böyle bir sinir oldum deftere ve kullanamıyorum. Böyle kaldı. Bir tane de şöyle bir defter var. Üzerinde küçük bir kız topuklu ayakkabıyla yürüyor. Ve Marilyn Monroe'nun bir kıza eğer doğru ayakkabıyı verirseniz dünyayı ele geçirebilir sözü yazıyor üzerinde İngilizce bir şekilde. Ben bunu gayet sevmiştim. Çok tatlı bir defter ama çok kullanamadım bu defterleri. Çünkü ben biraz daha kopabilen defterleri seviyorum. Bunlar kopamadığı için bu yarıda kaldı. Ve sıra geliyor en sevdiklerime.
Bir tanesi bu. Kompozisyon defteri yine bir önceki gibi ve bu boş. Bunu kullanmaya kıyamıyorum. Bundan sonrakiler ya çok sık kullandıklarım ya da kullanmaya kıyamadıklarım zaten. Bu defteri çok seviyorum. Ya bu defterin sayfaları o kadar yumuşak ki yazmaya kıyamıyorum yani. Diğer defterimle aynı şekilde. Üzerine böyle telefonlar var ve dediğim gibi bunu Amerika'dan 1 dolara almıştım. Amerika'ya giden bir tanıdığınız olursa ya da kendiniz giderseniz Dollar Tree'ler var. Bizim 1 milyoncular gibi. Mutlaka uğrayın ve bu defterlerden alın eğer defter seviyorsanız. Ben neden 20 tane alıp gelmedim diye düşünüyorum. Bu çok güzel bir defter. Bu şu anki günlüğüm. Üzerine böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle tutarsam görebiliyor musunuz? Üzerinde böyle küçük küçük kediler var. Bir sürü kedi var. Şu anda daha yeni başladım bu defterime. Bu benim günlüğüm. Her yere yanımda benle geliyor. Kıyamadığım dünya tatlışı incecik bir defterim var. Random Access Memories defteri. Bunu da yeni aldım aslında. Ve bu Daft Punk'ın bir albümünün adı. Ben bunu çok seviyorum ve limited edition bu defter. O yüzden ben kullanmaya kıyamadım. Böyle işte New York yazan bir defterim var. Travel the World yazıyor. Ben bunu seyahat defteri olarak kullanmayı düşünüyorum. Seyahatlere giderken yanımda götürüp bütün notlarımı bunu almayı düşünüyorum. Güzel olur diye umuyorum bu defter. Bu benim en sevdiğim defter. Üzeri arkasına görebiliyor musunuz ama şöyle 9 tane farklı yaprağı var. Ve gerçekten insan kullanmaya kıyamıyor. Böyle çiçekli yaprağı var. Benim en sevdiğim yaprağını göstereceğim şimdi. Şu sarı sayfasını çok seviyorum. You are the one makes me smile yazıyor üzerinde. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Beni gülümseten sensin yazıyor üzerinde. Neyse bu defterde böyle kafe eşliğine devam edeceğiz. Ya sen ne oldu sen? Tam öyle yat. Bu defterde böyle bir defter. Üzerine böyle notlar yazıp birilerine veririm diye düşünüp aldım. Daha hiç kısmet olmadı ama o yakın zamanda Sevgililer Günü falan geliyor. O zaman kullanabilirim bunu. Ve son defterim. Bu artık benim şu anda çantamın içinden çıkartmadığım, hayatımı yazdığım, bütün her şeyimi not aldığım YouTube defterim. Bunsuz hiçbir yere gitmiyorum. Çünkü bir fikrin ne zaman nerede geleceği hiç belli olmuyor. O yüzden bunu sürekli yanımda dolaştırıyorum. Ve benim defterlerim bu şekildeydi. <laughs> No, gitme oraya. Kuş gel. Tamam gel gel. Her videoyu kafiyle kapatmak artık bir ritüel oldu. O yüzden yine kafiyle kapatıyorum. Çünkü beni yalnız bırakmıyor. İşte benim defterler koleksiyonum bu şekildeydi. Siz aralarının en çok hangisini beğendiniz çok merak ediyorum. Ya da yaptığınız herhangi bir koleksiyon varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bana bir sorunuz varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Elimden geldiği kadar hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeye basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Şu anda sizlere bir koleksiyon. Merhaba, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Ölüyorum. Allah. Saçmalamışım. <coughs> Başım nasıl ağrıyor ya? Ateşim çıkacak. Hasta mı oluyorum ben? Hasta ölmesem ben. Yani efendim. Video çekiyorum. Böldün. Hadi öptüm. Bye bye. Anneciğim ne oldu sana? Ne oldu? Anlat. Anlat kuzum. Ama anneciğim video çekmem lazım. Annem video çekmesi lazım. Efendim? Tamam hadi gel. Kısmet olur. Kafi ne yapıyorsun? Ha burada dur. Otur. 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 Hayır otur. Kafi. Kedi eğitmek mi dediniz? Evet çok eğitim. Kedi, inanılmaz kedi eğitim. Otur dedim sana. Basmayı ve kanalıma abone olmayı olmayın. Kanalıma abone olmayın. <laughs> Hadi gidiyorum ben.